Özbirlik TSA takipçileri, İstanbul Sultan Gazi, İsmet Paşa Mahallesi'nin üst kaçak adresimiz vardı. Evet geldik kaçağımızı. Noktasak yerini tespit ettik. Bakın kaçağımız kaviste. Tabi burada kavisi, e, şurada da dirsek var. Müşterimize söyledik. Dedik abi şu dirseği de değiştirelim bu kavise de. Yarın sonra bir daha size e, patlak vermesin yani buradan. Evet geldik şu an kaçağımızın onarını yapıyoruz. Evet, buranın fayansını da kırmadan söktük. Kaçak sıcak su hattında bakın şöyle vanayı da kapatmışız görüyorsunuz vana kapalı orada. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Böyle görüyorsunuz burayı da kurtardık. Hadi geçmiş olsun yüzmüşlerimize. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefonla bize ulaşabiliriz. hal geçmiş olsun.